يعاملني بطيبة وإحساس، يدلعني قدام الناس.
Gerek kalmıyor.
Yengem Atakan'a diyor ki kravat da tak diyor, ben bir göreyim. Dedim ki tak da anan dünya gözüyle seni bir de kravatlı gör. <laughs> İyi de onu zaten yarım saatten sonra çıkartıp beline ya da boynuna başına bağlayacak.
Olsun, girerken böyle bir güzel girsin, ondan sonra başına bağlar, halay çeker.
Tabii bizim için giriş önemli. Çıkış önemli değil. Çünkü çıkışta zaten hepimiz dağılmış oluyoruz genellikle.
Aynen. Bir girişimiz belli, bir de çıkışımız.
Bizim çıkışımız... <laughs> Bizim salondan çıkışımız en az gece bir.
Aynen.
Bütün herkes gittikten sonra çünkü after yapacağız kendi aramızda. Nanay nanay nanay. Çocuğu yaptı Polat Alemdar. Dön bakayım Atakan. Yakanı aç. Ha, arkamızdan da polis gelsin salona. Bence beyaz. Sen niye siyah tutuldun?
Ne bileyim, değişik olsun dedim ya.
Değişik olsun.
Hep beyaz giyiyor ya millet.
En değişiği dayım istedi. Dayıma bordo takım alacağız birazdan. Dayım bordo. Bordo ile yeşil istedi. Bence yeterince renkliyiz zaten.